Muğla Büyükşehir Belediyesi ile Kültür ve Turizm Bakanlığı, kent genelindeki on yedi bilimsel kazı ve araştırma çalışmasına kurumsal destek sağlanmasını kapsayan Ortak Hizmet Protokolünü imzaladı. Türkiye'nin en yoğun arkeolojik alanlarına ev sahipliği yapan Muğla, tarih öncesi dönemlerden başlayarak Roma, Bizans, Menteşe Beyliği ve Osmanlı'ya uzanan çok katmanlı bir kültürel birikime sahip. İmzalanan protokol, bu köklü mirasın modern bilimsel yöntemlerle incelenmesi, kayıt altına alınması, korunması ve kültürel turizme kazandırılması için kurumlar arasındaki işbirliğini güçlendirmeyi hedefliyor.
Muğla'mız tarihi ve kültürel değerlerle çok zengin. Yaklaşık on dört bin yıllık bir kültürel değerlere sahip olduğumuz illerimizden birisi. Ee, hocalarımız da Muğla'nın her bir köşesinde inanılmaz fedakarca güzel çalışmalar yapıyorlar. Ee, biz hakikaten onların hepsine ayrıca teşekkür ediyoruz. Ee, yaptığımız çalışmalar e, geleceğe bir iz bırakmak anlamında. Onun için de çok kıymetli buluyorum.
Bizim e, sırf e, kentin tanıtım ve tarihle ilgili bir daire başkanlığı kurulması, bir birim kurulması e, konusunda e, arkadaşlar e, karar vermiştik ve böylece bu birim de kuruldu. Bugün Kent Tarihi ve Tanıtım Daire Başkanlığımız başında da Can arkadaşımız görev yapıyor. Daire kurulduktan sonra asıl e, bu protokolü hazırlayın ve bir an önce e, bizler de artık destek vermeye başlayalım dedim. Çünkü yerel yönetimlerin gücü e, ister istemez yerelde teşkilatlı olduğu için fazla. Yani araç, gereç, personel veya e, finansman konusunda bizler sizlerin böyle anlık palyatif ihtiyaçlarınıza veya daha çok e, genel ihtiyaçlarınıza da karşılık verecek aslında e, bir imkan kabiliyete sahibiz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim efendim. Sağ olun, var olun.